Özge ile Kahve Bahane'de yepyeni bir haftaya başladık. Haftanın ilk günü masamız yine çok kalabalık. Ufuk Bey, ayrıntılı ultrason nedir?
Ayrıntılı ultrason aslında ismi itibariyle e, anne adayları arasında e, böyle bilinen, bizim de böyle adlandırdığımız bir ultrason.
Hmm.
Aslında yaptığımız bütün ultrasonlar bizim ayrıntılı olması gereken ultrasonlar.
Evet.
Ama bu gebeliğe has bir durum, gebeliğe has bir isimlendirme olduğu için biz şöyle tanımlıyoruz.
Hmm.
on sekiz ila gebeliğin yirmi dördüncü haftalar arasında anne karnındaki bebeğin anatomik bütün detaylarıyla, anatomik bütün yapılarını, bütün detaylarıyla değerlendirdiğimiz ultrasonun ismidir. Ayrıntılı ultrason.
on sekiz ile
on sekiz ila yirmi dört haftalar arasında yapıyoruz biz bunu.
yirmi dört hafta arasında. Neye bakılıyor burada? Amaç ne? Neyi görüntülemek istiyoruz?
Şimdi öncelikle on sekiz ile yirmi dört hafta arasında bakmamızın esas sebebi şu: bebeğin içinde bulunduğu amniyon sıvısı dediğimiz sıvı ile bebeğin vücut kitle indeksinin, kemik gelişiminin en iyi orantıda olduğu hafta bu haftalar arasında.
Hı. Hı hı.
Yani biz bu haftalarda bakmamızın esas nedenlerinden biri de şu: bebek bütün organ gelişimlerini tamamlamış oluyor.
Hı hı.
Bunu da en güzel şekilde bu haftalarda görebildiğimiz için biz bu haftalarda bu ultrasonu yapıyoruz. Ee, bebeğin hem gelişimini hem doğum şeklini, e, yeri geldiği zaman bu doğumun normal olmaması gerektiğine, sezeryan olması gerektiğine ya da anne adayının daha sıkı kontrollerle takip edilmesi gerektiğini biz bu ultrason aracılığıyla karar verebiliyoruz.
Anlıyorsunuz.
Evet.
Peki e, neyden kaçın korkuyorsunuz bu ultrason sonucunda?
Şimdi şöyle, birçok anomali aslında kadın doğum uzmanlarımız tarafından erken haftalarda da saptanabiliyor.
Yani hı hı.
Yani bu illa ayrıntılı ultrason.
Hı hı. Bu bazı sendromlar falan mı mesela, işte Down sendromu falan?
Evet, evet, kesinlikle. Evet, Down sendromu bunlardan bir tanesi.
Bir tane.
Yani hani binlercesinden bir tanesi.
Bir, birçok var, evet.
Evet. E, saptanamayan bazı anomaliler var. Yani bize geldiğinde çocuğunun sağlıklı olduğunu düşünerek gelen birçok anne adayımız var maalesef.
Hı hı.
E, bunlardan en önemlisi ben klinik pratiğimde kalp anomalileri.
Hı
E, kalp anomalileri yakın bir zamana kadar Avrupa'da yapılan çalışmalarda bile yüzde elli ile altmış arasında tespit edilebiliyordu.
hı.
Ama tabii hem bizim e, ultrason teknolojimizdeki ilerleme hem bizim klinik pratiğimizdeki artıştan dolayı e, artış sebebiyle biz daha sık, yani daha az hasta kaçırarak e, işimize devam edebiliyoruz.
Hı hı.
Ve bunun dışında ayrıntılı ultrasonda çocuğun tepeden tırnağa bütün anatomik yapıları ve kalp gibi bazı organların sadece anatomik yapısı değil, aynı zamanda e, fonksiyonel olarak çalışıp çalışmadığı, düzgün çalışıp çalışmadığını değerlendirebiliyoruz biz, biz bu ultrasonla.
Yani bayağı önemli bir ultrason diyebiliriz aslında, değil mi?
Evet, e, şöyle bir önemi de var. E, yani yaptığımız ultrasonların yaklaşık yüzde doksan kadarı e, normal.
Tabii ki. Hı hı.
Ama e, otuzuncu hafta gelen bir anne adayının, hocam ben ayrıntılı ultrason yapmadım ve on haftadır çok rahatsızım Dediğine çok şahit oluyoruz.
Hı
Biraz da şöyle düşünmek lazım, bunun bir psikolojik tarafı da var.
Hmm.
Yani bir anne adayı karnındaki bebeğin sağlıklı olduğunu bilmesi, evet, çok önemli.
Güvende hissetmek açısından.
Bunun için de ayrı bir yeri var.
Hı hı.
E, tabii bu patolojiler anlamında da ayrı bir yeri var.
Çok önemli. Peki Ufuk Hocam, bu e, zorunlu bir şey değil değil mi? Yani kişi, yani hamile kişi kendi isterse mi bu ultrasonu yaptırıyor?
E, şu anda işleyiş şu şekilde. Kadın doğum uzmanlarımız bizim klinik pratiğimizde on iki, on bir ila on dördüncü haftalarda erken tarama dediğimiz, aslında biz bunu da bir ayrıntılı ya da detaylı ultrason olarak tanımlıyoruz artık.
Hı hı.
Bu da e, bu şekilde girdi hayatımıza. Bu dönemde gelen hastaları e, aynı zamanda detaylı ultrason için bize yönlendiriyorlar.
Hı hı.
E, detaylı ultrasonu da benim gibi e, bu konuda özelleşmiş, bu konuya ilgisi olan, bu konuda eğitim almış radyoloji uzmanları ve perinatoloji uzmanları e, yapıyor.
Hı hı.
E, tabii bu bir zorunluluk değil. Yani anne adayını kimse zorlayamaz illa bu ultrasonu yaptıracaksın diye, ama tabii bunun önemini biz belirterek anne adayının, baba adayının, e,
Hı hı. Evet. Hepsi için çok önemli bir ultrason aslında. O yüzden atlanmamasında fayda var.
evet.
Ufuk Bey, meme biyopsisi nedir?
Meme biyopsisi temelde aslında bizim için ikiye ayrılır. Biri e, genel cerrahinin yaptığı eksizyonel, yani ameliyatla e, memede görünen, bilinen bir kitlenin alınması işlemidir.
Hı hı. Ve incelenmesi herhalde sonra.
Aynı zamanda patolojiye gönderilip bu kitlenin iyi huylu ya da kötü huylu olup olmadığını tespiti işlemidir.
Hı hı. Hı hı.
E, bir ikincisi de insizyonel biyopsiler dediğimiz bizim branşımıza dahil olan, dışarıdan herhangi bir kesi olmadan küçük iğnelerle, iğnenin kalın ya da ince olmasıyla değişebilen şekillerde bu kitle içerisinden ufak parçalar kopararak, kitlenin tamamı çıkarılmadan, genel bir anestezi almadan bu parçaları yine aynı şekilde patoloji laboratuvarına gönderip kitlenin iyi ya da kötü huylu olup olmadığını tespit etme yöntemidir meme biyopsisi.
Hı hı. Hı. Ha, yani bir büyük şekli var biyopsinin, komple kitlenin alındığı.
Evet, evet.
Bir de ufak şekli var. Ona hekim karar veriyor zaten herhalde.
Evet. Evet, ona başta biz radyoloji hekimleri ve genel cerrahi ekipleri, hekimleri olmak üzere beraber ortaklaşa bir karar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü her kitlenin çıkarılması uygun değil.
Değil, doğru.
Evet, bir genç bir kız olabilir, kitle çok büyük olabilir ve bu kitle çıkarıldığı zaman ciddi bir şekil bozukluğu olabilir.
Deformasyonu. Evet.
Bu kitlenin iyi huylu olup olmadığını büyük oranda biz ultrasonla, yaş uygunsa mamografiyle, yeri geldiğinde M R'la büyük oranda tespit edebiliyoruz aslında.
Anlayabiliyorsun.
Ama
Peki bu ufak tipi nasıl bir şeydir meme biyopsisinin? İçine giriyorsunuz galiba, değil mi?
şöyle, o da kendi arasında ikiye ayrılıyor aslında.
Hı.
Bildiğimiz enjektör iğnesiyle yaptığımız biyopsilerimiz de var.
Hı.
Evet, yani eğer bu bir kistik bir kitle ise, yani içerisinde sıvı olan bir kitle ise o sıvıyı çekerek, e, o sıvının içerisindeki hücreleri patoloji uzmanının incelemesine imkan sağlayarak buna tespit, bunu tespit edebiliyoruz.
Anladım.
Ya da nispeten daha kalın. Yani kalın dediğim bir milimetre, bir buçuk milimetrelik iğnelerle lokal bir anesteziyle o kitlenin uygun kısımlarından, almamız gereken yerlerinden elimizden geldiği kadar fazla parça olacak şekilde Bu parçaları alıp aynı şekilde patoloji laboratuvarına gönderiyor.
Hı hı. Parçalı. Aynen. Peki hangi durumlarda buna başvuruyorsunuz?
Şimdi bunun kararını e, hekimin kendisinin vermesi lazım. Birçok e, özelliği var bu kitlelerin.
Hı.
Yani kitlenin başta da bahsettiğim gibi kistik olup olmaması önemli bir özelliği. Eğer mamografiye uygun bir, yani yaşı mamografi çekilmesine uygun bir hastaysa mamografideki görünüm özellikleri. Bence en önemlisi ultrasondaki görünüm özellikleri. Bazen bu ikisinin de yetersiz kaldığı durumlar olabiliyor. M R'a yönlendirebiliyoruz hastayı. Çok küçük bir hasta grubu olsa dahi yine M R'la değerlendirdiğimiz bazı kitleler var.
Hı hı.
Yani bu kitlelerin görünüm özelliklerini kapataslak bahsedecek olursam düzgün, daha düzgün sınırlı olanlar, daha içerisinde daha kistik yapısı fazla olanların iyi huylu olduğunu söyleyebiliyoruz.
Hı.
Bu genel manada konuşuyorum.
Gördüm. Anladım.
Tabii bu yüzde yüz geçerli bir şey değil.
Anladım. Hı hı.
Daha düzensiz konturlu olanlar, ultrasonda görünüm özellikleri, yani bizim ultrasonda o siyah beyaz ekranda gördüğümüz e, e, renk değişiklikleri, içerisinde mikrokalsifikasyon dediğimiz küçük kireçleme olan e, lezyonlarda malin, yani kötü huylu olma olasılığı daha fazla oluyor.
Hı. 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 Daha yüksek, o yüzden de biyopsi gerekiyor.
Bunlara daha agresif davranıyoruz. Yani bunu biyopsi daha hızlı yapıp bir an önce sonuçlandırmaya çalışıyoruz.
Hı. Anladım. Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir sohbetti. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.